Arkadaşlar yeni bir PUBG Mobile. Yeah, hepsiniz hoş geldiniz. Bugün gözüm geliyor. Dur. Dur. Kanka burayı bir keselim. Evet. Unutmuşum arkadaşlar. Bugün hesabım böyle görüyorsanız. Hani
İlk bir hesap şeyine bakalım neler var diyelim.
kanka iki tane destansı çıkarttırdım yeni.
Görüyorsunuz abi bak iki destansı var burada işte. Git git aşağı, yani fazla bir şey yok. Zaten yani böyle gördüğünüz gibi. Burada kasları var. Kasları bayağı var yani. Destansı yok ama. İki tane destansı var. Dört destansı var. Bende bile o kadar yok. Gözünü başlıklar da böyle. Girdi. Bunlar bir tane göz bandı var görüyorsunuz gibi. Evet, göz bandı. Başka gözlükleri var işte burada. Hareketlere bakalım, hareketlere bakmadık.
Ve göremediğim için.
Hareketler. Evet, hareketler var bunda.
Arkadaşlar ölüm hareketini aldım. Mezar hareketini aldım.
Şöyle göstersin size. Bekle. Gösterecek. Gördün mü? Bak gördünüz mü? Yani başka ne hareketi var bilmiyorum ama.
Başka yeni olarak mı?
Yo şu. Şurada bir tane. Heh. Bak bir tane bu hareket var arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım şöyle topladıklarına bakalım.
Topladık ama. Arkadaşlar bu arada ben
Evet arkadaşlar şöyle bir tane şey var. Nereden bu? Klasik şey ya. Bir tane kristal parçalık var işte onlar falan.
basıyorum.
Bas. Oğlum bununla ancak bir şey alabiliyorsun. Ne alacağım? Kutu mu?
Buna bas.
Evet, kutuya basıyor. Ne geliyor? Dinozor kafası. Süreli ama yani. Tamam bayağı çıktı şimdi.
Ayaz elini çeker misin biraz? Arkamdan çek.
Şimdi bir maç atacağız. Maç atalım mı bilmem ama. Hadi bakalım. Evet şeyde ne aldı? Ne aldı sen?
Bir şey vermedi ya.
He.
Gereksiz.
Oha! Bir dakika. Köpek balığı seti mi veriyor? Bir girsene şuna. Nereye? Şu anda.
He. Yok oğlum. Köpek balığı seti değil mi?
Ama köpek balığı setine benziyor.
O köpek balığı seti değil. İsmini unut.
Neyse tamam hadi sen yani at.
Livik mi atayım? Atıyorum.
Evet, Livik atacak. Şimdi Ayaz'ımız Livik atacak. Bakalım. Bir tane daha video çekmiştik. Çok eski mod. Ne modu? Gökyüzü şöleni modu değil mi?
20 kilo almıştım arkadaşlar. Şimdiki rekorum Livik'te 37.
Yeni mod bu arada geldi. Güncellemezseniz güncelleyin.
Aynen. Aa!
Ne oldu?
Videoya kaç like gelsin, kaç abone gelsin?
Videoya bence
10 like gelsin.
evet online. Çünkü fazla atmadılar için. Tamam hadi devam abi. 4 kişi geldi var. Neden?
Ben yaptım da ondan.
Oha.
Abi.
Woohoo, çok iyi set.
Burada işte. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir.
Aynen. Orada öbürkü videoda da gelmişti.
Evet, Ayaz hareketler yapıyor.
Bunu yapan var mı?
Drop shot attı. Yani herkesin yapabildiği bir şey.
Batur Game sana sesleniyorum. Batur abi ne olur benden vs at.
Seni yenerse ama ne olacak?
Hesap hesabına.
Aa başladı. Aa lan bu adam senden mi? Pası falan var işte.
Ben arkadaşlar bir kere bile Royal Pass açamadım.
Evet ben de açamadım. Evet.
Nereye atlayayım? Mindiye mi atlayayım yoksa?
Modun yeri atsana.
Moda mı atlayayım?
Moda atla mı? Moda atla evet. Moda atlıyor arkadaşlar. Göstereyim haritayı aç. Aç haritayı. Evet arkadaşlar mod burada. Gördüğünüz gibi. Yeni mod. Ben oynadım.
Biraz uzak.
Yani pek de iyi değildi.
Aynen ya, iyi değil kanka.
Siz sevmedim.
Ben de sevmedim oğlum, iyi değil.
Atlıyor şu an Ayaz gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu arada şimdiki kilim Livik'te 37. Yani 37 kil aldım. 38 olacaktı. Yani ne bileyim ya. Arkadaşlar bu modu sakın indirmeyin. Mod çok kötü. Yani hep tren gelip duruyor.
Yani.
21 kişi var kanka.
Öldürürsün.
Ben mi?
Gameplay başladı. UMP aldı falan filan işte. Şöyle. Şurada bir kişi var. Evet şurada bir kişi var. Gördünüz siz. Evet. Alacak mı onu? Vurdu vurdu vurdu. Alamadı. Alamadı. O ölecek.
Oha!
Öldü.
Abi Firavun var.
Bayıldı.
Firavun var.
O çarpı işareti ne?
Öldürüyorum direkt kendini.
He, aa yenecek.
Arkadaşlar Firavun'u gördünüz mü?
Ben görmedim.
Ben gördüm. Arkadaşı da mumyalıydı oğlum.
Yani bu kararda sen klasman ne?
Tahmin et.
Şey galiba değil mi? Elmas mısın sen?
Yok, altınım. Oynamıyorum oğlum ben.
Evet.
Yani bu aralar hep PES oynuyorum.
Biz de oynuyoruz PES.
Biraz uzaklaştır oğlum, kamerayı düzelt.
Bak. Bundan sonra arkadaşlar futbol videosu gelecek. Ayaz oynayacak. Klasman atacak. Yani gerçek oyuncu da gelir, bot oyuncu da gelir. Yani ne yap?
Evet. Şöyle bakıyoruz abi. Bir kilim var yok. 51 kişi var, 0 skor.
Ya arkadaşlar yaşlandık abi ya. Eskiden daha iyi oynuyorduk.
Şöyle çekeyim daha sen görebilirsin değil mi? Sen görün.
Evet. Arkadaşlar şu bunun ismi neydi kırmızı şeyin? O benim üstüme düşerse ben adam değilim. O adamlar sıkıyor kanka, ben gidiyorum.
Şunlar şey diyordu ya.
Azat.
Kırmızı şey bir şey deniyordu, ne diyordu?
Redstone mu diyorlar?
He he. Evet, Redstone diyorlar.
Biraz geriden çek.
Çektim ya oğlum. Şu an görebiliyor musun? Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Ananın.
Sıkıyorlar.
Lan dur oyun. İnternet senin ananı. Tek de sıkıyor.
Evet, botu öldüremiyor.
İnternet senin ananı.
Canı bir arkadaşlar, canı bir.
Oha lan.
Canı bir, şöyle yaklaştırayım. Ve bayıldı mı? Yok, bayılmadı. Aldı kili ve gördüğünüz gibi şöyle odaklasa bir kill. 47 kişi bir kill var arkadaşlar.
Abi kill basmıyor ananı. Araba. Oğlum internet çekmiyor lan.
Bak interneti gösterelim bir. Sizin internet böyle mi kanka? Allah, adam geldi. Aa, öldün mü? Yok, ölmedin. Tamam. Evet, sağda bir adam var.
Nerede görebiliyor musun?
Göremiyorum ben de. Şöyle bakayım.
Dalıyor.
Nerede? Şeylerde. Yandan adam var. Evet, öldürüyor mu? Öldürecek mi? Öldürdü. 2 kill. 2 kill aldı ve 45 kişi var. 44 kişi kaldı. Bir tane daha var orada.
Aa!
2 kişi aynı anda çıktı. 2 kill de aynı anda alırsın. Yani kesin alırsın.
İnternet.
Hepsi bayılıyor şu an. O öldürdü. Bir kere info.
Kılıcı var.
Ve kaç leş? 4 leş oldu. Vay anasını ve 39 kişi kaldı. Yandan da sıkıyorlar.
Açıklar, açıklar.
Evet arkadaşlar.
Geldim yine.
PUBG çekiyor hala.
Bu yandan sıkıyorlardı galiba. Bir dakika ayarları ayarlamam lazım.
Ayranı görmeyelim.
Aynen ayarlarını görmeyin. Tamam.
Evet. Yandan bir iki kişi sıkıyor yandan.
İnternet bakayım. İnternet gene 677 MSI.
Abi çok biliyor bu.
Lan. Öldürdü mü öldürdü, 5 kill. 38 kişi 5 kill abi. Bence mükemmel gidiyor. Leşini çekecek bak o. Yani leşini çekebilir şöyle bak. Şöyle yapayım da.
Aha gaz tüpü buldum.
Ne?
Gaz tüpü buldum. Şimdi dev olacağım.
Onunla. Ah!
Bilmiyor muydun?
Ya oğlum ben onu ilk defa deniyorum lan.
Gaz tüpüm nerede?
Aa.
Gaz tüpü gitti. Evet.
Nasıl?
Ya, ölünüz. Burasını durduralım. Abi sen... Aha. Bu kill benim. Hiç de sıkma.
Ve 6 kill 34 kişi var.
7 oldu. 7 oldu.
7 kill 31 kişi var arkadaşlar.
8 oldu.
Yani ay şu an çok iyi gidiyor.
Benim o kill. Ananı s**. İnternet güzel ol kankam. Sık. Adamın.
Bırakın maç bitsin. Başka çekeceğiz, tamam mı?
Amına koyayım oyunu.
Bu videoyu yarın yollayacağız arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İnternetin amına koyun.
Değil mi güzel arkadaş?
Zinci kaçtı.
7
Korktunuz mu?
<laughs> yeah.
<laughs> Kaçıyor.
Şöyle koysam görüyor. 2 2x yapsam mı görüyor musun? Dur bakayım. Tamam bak güzel oldu şimdi.
Drop'a sıkabilir miyim?
Bir yapsam tamam.
Ağaç attı lan.
Drop geliyor arkadaşlar kendine.
Neyse amına.
Yani ben bu maçta 18-19 kilo alacağını düşünüyorum.
Tabi internet güzel olursa.
Bak buz diyarlı bir adam var. Şu yandan sıkıyor.
Hat Azadi ismi. Arkadaşlar bu
Video 12 dakika oldu. En uzun çektiğimiz video valla.
yok. En uzun 27 dakika. PUBG videosu hatta.
Onu mu da çektik?
Evet.
12.
Arkadaşlar siz de bu arabanın ismi ne? Tahminlerinizi yorumlara yazınız.
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Uaz. Uaz mı lan bu? Ben de bilmiyorum oğlum. Niye sordum ki?
Yazıyor şurada.
Ananı.
Ne oldu?
Canıma bak.
Evet arkadaşlar, her an ölebilir yani. Ölebilme ihtimali de var.
Bakın arkadaşlar arabanın ismini. Uaz. Utu.
Uaz değil o.
Ya.
Livik arabası diyorlar.
Oğlum böyle internet olmaz kanka ya.
Evet. Ağzını aç bir.
Aa,
Güzel. Burası keselim. Tamam. Başarı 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 başarı.
İleride adam var. İnternet çok güzel.
Ay, senin ağzına tutsam görür müsün?
Görürüm.
Tamam. Şöyle lan.